Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Samsun Tekkeköy'de devam ediyor ve makina sektöründe özellikle Samsun'da bir marka isimdeyiz. Neredeyiz? Gemaksan'dayız. Yanımızda da firmamızın sahibi ve markamızın kurucusu Mustafa Yavuz ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Bizler sağ olun. Bizler de çok iyiyiz. Şimdi yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiyi alacağız ama öncelikle firmamızı tanıyarak başlayalım programımıza, buyurun. Firmamız nasıl oluştu, hikaye nerede başladı diyelim.
Hikaye yaklaşık 17 senelik bir kendi vergi levhamız var.
Hı hı.
Öncesinde çıraklık dönemimiz var. Çekirdekten gelmeyiz. İlkokuldan sonra bu işe atandık. Bu işte devam ediyoruz. Yani metal işleriyle uğraşıyoruz. Denizcilerin işlerini yapmaya çalışıyoruz. Denizdeki balıkçıların işlerini elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz gibi şeyler.
Bu anlamda peki dünden bugüne baktığımız zaman şu anda GEMAKSAN olarak Samsun'da bir marka haline geldik. Peki bu markalaşma süreci nasıl oluştu?
Markalaşma süreci tamamen iş anlamlı. Yani kaliteyi yaparsanız kaliteyle karşı karşıya gelirsiniz. Ama kalite yapmazsanız bu iş tabii ki her sektörde olduğu gibi kabullenirse yaparsınız.
Hı hı.
Kabullenmezse, bu insanlar kabullenmezse size gelmezler. Bu kadar basit yani bu işle alakalı.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Tekrar sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.